Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Stick War Legacy'de sonsuz ölülere devam ediyoruz. En son ölmüştük biliyorsunuz. Ben demiştim ki 2 like, bu videoya 2 like gelirse bir daha deneyeceğiz demiştim. Bir daha deneyelim. Bu sefer full Sword'a basacağım. Hadi bakalım. Yeni geceler normal. Tamam, atla atla. Git lan. Neyse. Hadi birazcık bekleyelim. Tamam, bu kadar adamımız var. Ben ilk olarak direkt basıyorum adamlarımı. Gidiyorum okuyla. Dalıyorum adamlara. Onları bir güzel döveceğim. Niye oraya ok attım ki? Geber lan. Yavaş hareket eden ölü. Kalabalıkken güçlüdür. Yavaş, kafa vuruşuna karşı zayıf. Tamam. Hemen. Kafadan vuralım bunları. Geber lan. Evet, sen de geber. Sen de. Alayınız geberin lan. Onlar hiçbiri gelemez ki lan biz yanımıza. Hepsi geberiyor. <laughs> Gel ne olacak? Anam geliyor ya. Tamam ya, ben okçularla hepsini öldürürüm ki bunları. Neyse ya. Geberin lan. Biraz yavaş ölüyorlar diyeceğim de teker teker ölüyorlar. Bakın tık tık tık. Hepsi geberiyor. Mükemmelmiş. Bunlar bitti ki adamlar. Bu ne oğlum lan, mükemmelmiş lan ok atmak. Geber lan. Ben böyle alayını öldürürüm. Bak bazıları hızlı. Git lan buradan. Tamam ya, bunları ben çok rahat öldürürüm. Çok kolaymış. Nereye vuruyorum ben ya? Tamam arkadaşlar, bu kadardı. Hallettim bunları. Geberin lan. Hepsi öldüğüne göre tam bu kadardı galiba, değil mi? Aynen. Bir şey değil mi? Fazla basit değil miydi? Ama öyle olmaz. Oğlum siz Allah geliyorsunuz. Gidin lan buradan. Sonra geber lan. Geber. Tamam, mükemmel. Çok iyi, çok iyi. Harbiden mükemmelmiş. Yükseltmeleri tabii ki Sword'a basıyorum. Bir önceki bölümde okçuya basmıştık, işimiz bitmişti. Bu sefer full Sword atlar üzerinden gidiyorum. Sword atlar oley.
Bu ölüler rastgele yerlerde topraktan çıkar. Bazen ordunun arkasından bile belirebilirler. Beklenmedik yerlerden çıkar. Çıkarken üstündeki birliklere hasar verir. Kafa vuruşlarına karşı zayıf. Tamam. Bizim adamlar döver ya Sword'lar. Çok fazlalar. Gebertin lan Sword'lar. Adamsın. Oha. Tamam, alayını dövün. Ben size güveniyorum. Hepsini döversiniz siz. Adam. Neredeyse ölüyoruz ama neyse, sıkıntı yok. Gebertin beyler, gebertin. Tamam, yeter yeter. Sen hayırdır kardeşim bizim adamı saldırıyorsun ha? Sen kimsin oğlum? Geber lan. Geberin lan. Lan ne zıplıyorsun kardeşim, ayıp değil mi? Geber lan. Ben seni geberttim. Git lan buradan. Ya arada bir iki adam arkaya geliyorsun, onları döversiniz. Aynen. Tamam arkadaşlar, ben bunları böyle döverim yani, çok kolaymış. <laughs> Ezik lan bunlar. Geberin lan. Tamam, mükemmel mükemmel, hepsi öldü. Allah mı? Tamam ya, biz saldıralım da bunlara. Teker teker hepsini öldürmekle uğraşmayın. O ordumuz hakiki ordu oldu lan. Adamsınız lan ordu. Saldırın. Bu kadar da. Baksana taktik budur ya. Mükemmel. Şimdi en zorlayan gece olacak ama maalesef. Şimdi bak. Hepsini Sword'un kılıcına vermiyoruz. Ne diyor? Bir şey almayacağım. Bir tane kafalığına veriyor çünkü sağlık lazım. Çünkü bu adamlar çok fazla hasar veriyor zıplayıp gelenler. Şimdi onlar gelecek, ben biliyorum. Görmüştüm. Hadi bakalım. Nasıl olacak? Bunlar niye öyle sürükleniyorlar? Neyse, istediğiniz kadar sürüklenin. İçinizden geçeceğiz oğlum. Biz bir dünyadaki en iyi orduyuz. Ben şöyle gidip bir bakayım şunlara. Bakayım. Döveyim. Çenelerini burunlarını kırayım. Geber ama. Biraz canımız gidecek olabilir ama bunları öldürmeliyim. Oha, çok iyi hasar veriyor. Oha, tek atıyorum. Yuh, kılıçı ne kadar güçlü. Arkadaşlar tek atıyorum la. Bizim şu ilk 5'te verilen adam bayağı iyiymiş. Onu kullanırız. Zombiler tek atıyor şu an. Yerdekileri tek atıyor. Bir ayaktakileri yere indiriyor. Mükemmelmiş. Nasıl geber yani.
<clears throat> Saldırın. Onları güzelce bir dövelim. Dövün oğlum, çok iyisiniz. Hatta mısınız? Tam mükemmel mükemmel araya geberdi. Tam da oğlum ne kadar dağılacağız size. Geberin lan. Ana bu bölümde gelmedi daha zıplayanlar. Anlamadım. Normalde şu ana kadar çoktan gelmişler. Demek ki bu bölüm yoktular. Neyse o zaman bir sonraki bölüm vardı. Ne kadar geç gelirlerse o kadar iyi benim için. Kılıçımı daha çok yükseltirim. Gençler şu an benim kılıçım içlerinden geçiyor onların. Yeni kılıççılarım gelin. Şu bize bak ama siz biraz navigasyona can kasın. Canınız bitmiş. Biz o sırada kaçtık mincirliğin. Ne geliyor diye. Hani zıplayanlar gelirse bizim adamlar takviyeden çıkıp yetişebilirler mi? Oha lan zıplayanlar gelmiyor hiç. Çok iyiymiş. Burada da mı çıktılar? Bu ne? Lan bu yeni mi geliyor ya? Çürüyen bedenlerinden zehirli parçalar fırlatan, yavaş hareket eden ölü. Tedavi etmek için zehirlenmiş birlikleri navigasyona götür. Zamanla zehir hasarı verir. Yavaş, menzilli. Şimdi dedik ben size. Tamam biraz zorlanacağız. Bunlar menzilli. Bizim adamlar menzilli değil. Bir de zehir veriyorlar ya, çok kötü büyük hasar. Her saniye 5 hasar, 5 canlı gidiyor. Bayağı kötü. Tamam Allahu Ekber dedik daldık. Hadi iyi, iyi savaşırsınız ya. Siz benim Sword'la ordumsunuz lan. Gebertin. Sword'la ordusu çok iyiymiş la. Hepsini öldürdü. Tam daha gelmezler herhalde. Hemen kaçın. Hemen kaçın. Nasıl bir hasar yiyoruz ya. Ölmeyelim lütfen. Bazılarımız ölecek artık, yapacak bir şey yok. Lütfen ölmeyin lan. Tam kurtuldu bazıları. Tam bayağı bir kurtuldu. Tam kim kaldı lan? Kaldı. Siz orada can toplayın. Ben bir tane adamla hepsini geberteyim. Allah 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 geberin lan. Ya arkadaşlar buna bir türlü gelmedi abi şu zıplayanlar. Zıplayanlar gelsin lan. Ne oldu oğlum, korktunuz mu lan zıplayanlar? Abicim yapma sen. Geber lan. Hemen hepsini güzelce gebertelim mükemmel. Yandan yandan. Aa geber lan. Bunu da geberttiğimize göre mükemmel, tamam. Kazandık. İşte bu.
Gelsin elmaslar. He he he. Bir tane senin kafalığına. Bir tane ne biliyor musun? <clears throat> Ne güçlendirsek? Bir tane de buna. Artı 500 başlangıç altını veriyor ya. <gasps> Lan bu işimizi bir tam sıkıntı yok. Halledeceğim. Direkt alın bu arada, zıplayanlar gelirse orada toplanırlar. Bir anda güm diye saldırırlar var ya, içimizden geçerler. Direkt kırın onu. Ben 500 altın için almıştım zaten. Tamam, çok iyi, çok iyi, mükemmel. Tamam, çok iyisiniz. Ama her türlü gelir bunlar. Yine mi zıplayanlar yok, yeter lan. Valla bana ne ya, zıplayanlar olsa da olmasa. Tamam. Ne diyor? Yaklaştığında üzerine atılan, hızlı sıçrayan ölü. Ön cephe birliklerini üzerinden atlar. Ölülerin en hızlısı. Arkadan birlikleri hedef alır. Neyse, benim arkada okçularım yok. Sadece bir tane var. Sersemletmelere karşı zayıf. Demek öyle. Geber lan. Hadi oğlum, çok iyisiniz. Ama biz bunları götürmeyiz arkaya. Dövün. İstedikleri kadar gelsin. Arkaya gidemezler. Geberin lan. İsterseniz 100.000 kişi gelin. Arkaya gidemezsiniz. Hepiniz geberin. Sizi şerefsiz zombiler sizi. Geber üstten atlıyorsun sen. Geberin lan. Ben biraz bekleyeceğim adamları iyice. Tamam ya, ben bunları döverim. Geber lan. Hepiniz geberin. Sırayla sırayla hepiniz. Hepiniz gebertin. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok beyler. Adamlar bana hasar bile vuramadı. Aga be. Ya bu bölüm de böyleydi ya. Çok iyiymiş. Tamam, mükemmel kazandık. Elmaslarımız geldi. Oh mis. Ne yükselse kale. Kale kale kale. Tamam, güzel. Şöyle çıkalım. Kaydet ve çık. Evet arkadaşlar, zombilere 5. geceye ulaştık. 2 like gelirse yine devamı gelecek. Ama bu arada istediğim zaman zombilerin devam edebiliyoruz. Yani ama baştan başlamayacağız bu sefer çünkü ölmedik. Tamam ya, bu Ahmetler yani Sword Art'lar taktiği iyiymiş. Bir sandık açalım. Bir 5 tane açalım. Bakalım güzel şeyler çıkacak mı? Bir tane daha.
Ne geldi? 500 elmas mı? Bayağı iyi bu arada. 500 elmas ne demek la? Çok iyi. Yıldırım özelliği mi? Çok iyi şeyler çıkmıyor ha. Allah çok iyi şeyler çıktı. Şirin mükemmel şeyler çıkıyor. Ha, bu da son. Uy, işte bu be. Giant çıktı oğlum. Giant. Stone Giant. Neyse arkadaşlar, bu video böyleydi. Zombi dövmenin ikinci bölümü gelsin istiyorsanız bu videoya 2 like. Başka ne diyeyim? <laughs> Başka diyecek ne var mesela? Ne diyebilirim? Bir düşüneyim. Tamam, boş yapmıyorum. Abone olup like atıp zil tuşunu açmayı unutmayın. Hepinize bay bay.